Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte 10 kişiye drip cap vereceğim. Bu sadece arkadaşlık listemde eklenenlere vereceğim arkadaşlar. Bu arada bu video güzel bir şekilde like atıp abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi 10 tane drip cap alacağım ve 10 tane drip cap'in arkadaşlarım hepsini dağıtacağım. Tanımadım, hiç kimseyle konuşmadım arkadaşlarım hepsine teker teker vereceğim. Şimdi şu dripleri bir almaya başlayalım artık. Çünkü 10 tane drip çok fazla. Şimdi buradan bir indirim kartı almak istiyorum. Çünkü çok pahalı dripler. O yüzden buradan bir indirim kartı alalım ki arkadaşlar. Herkes daha ucuz bir şekilde verelim. Şimdi giyime geldik. Önemli kısım giyime. Gel giyime abiciğim. En çok satanlardan ben bu dripi nereden bulabilirim hocam? Aksesuarlar kısmında vardır illa ki. Şapkalar kısmında ben inanıyorum çıkacak. Bakalım burada. Bir dahakine piksel alakalı bir şey yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada ben arkadaşlık eklerseniz size drip vereceğim. Ben ekleyenlerin hepsine veya Discord'umun sunucuma gelen herkese drip vereceğim. Bu arada Discord sunucu açıklama linkinde var. Burada var abi. Şimdi hangi renk? Tek pembe alacağım çünkü renkler açmayı pek sevmiyorum. 1. Aldım. Bayağı para gidecek. 2. Aldım. 3. Yine aldım. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Tam olarak burada bayağı bir <clears throat> drip harcayacağım. Para harcadım. Baksana işte 10 tane drip vereceğim. Şu an heyecanlıyım çünkü bir iyilik yapıyorum burada. Drip olmayan arkadaşlarıma drip vereceğim ve onların yorumlarını bu videoda alacağım. Şimdi burada bakalım şu kız. Bu kız VIP değil, 22 level. Ben buna bir tane yollayayım ama eski VIP olsun. Bir tane drip yollayalım arkadaşımıza. Adı Gamaciras. Kızı hiçbir şekilde tanımıyorum. Ha, tamam. Bir tane dripimizi yolladık. Kaldı 9 tane. Hop, hediye ver. Hemen kızı yazıyoruz. Sana hediye gönderdim, bakar mısın? Sana hediye gönderdim. Bakar mısın? Şimdi kızın tepkisini alalım. Böyle böyle ilerleyelim. Bu arada dediğim gibi Discord sunucuma gelenleri ve benim mesela arkadaşlar ekleyenleri hepsine drip vereceğim. Sözüm olsun. Yazmanız yeterli sadece. Sana hediye gönderdim. Şimdi bu kız arkada kalsın. Bu kızın tepkisini sonra alacağız. Burada kal. Aha aha baktım. Cidden tepkisi bu muydu? Ben... Neyse tamam. Tamam. Yo. Sadece içimden geldi.
Güle güle kullan. Tamam, bu kıza verdik. Bu kız burada kalsın. Şimdi buradan başka bir kız seçeceğim. Erkek de seçeceğim buradan. Burada full kız kaynıyor şu an, o yüzden kızlar vereceğim yani. Burada bir Olis 1 diye bir arkadaşım var. 27 level. İyi de leveli var ama VIP değil. Buna da verelim bir tane. Bir drip verelim. Yüklen yüklen yüklen. Şu an kaldı 9 tane. Şimdi 8 tane olacak. Hop verelim. Adı Olis 1. Hediye ver. Verdim hediyeyi. Sana hediye yolladım. Bakar mısın? Şimdi olsun. Kalsın sende. Tamam, bu kız hediyeyi kabul etti. Beğendi. Mutlu oldu. Şimdi bu kızı da buraya alalım. Başka birisine hediye yollayalım. Şimdi bu kız daha bakmamış. Daha gömmüş. Şimdi o baksın. O bize yazar illaki. Burada bir Melodies diye bir kız var. 26 level. <laughs> Oha. Oha. Tamam. Dur. Şimdi bu kıza da Melodies'e bir tane drip yollayalım bakalım. Allah'ım, kamera şakası. Oğlum neden kızı? Dur. Bundan da bu kıza da yollayalım. Ben bu hangi kızı yollamıştım muhtemelen? Melodies. Melodies nerede? Çıktı Melodies. Ha, burada. Hayır. Sana bir abi hediye bakar. Uf. Buradan bir kalp yollayalım kıza. Buradan Olis'e teşekkür ederiz. Neden teşekkür ettim bilmiyorum ama olsun. Heyecanlıyım. Bazılarında böyle tanımadığım kişi oluyor. Direkt diyeceğim hani hediye attım bakar mısın? Bazılarını baktım çekemem ama gerek yok cidden. Yok. Kalsın. Tamam. Diğerlerini spot olursam böyle gideceğim. Paten Parkı'nda kim varsa olacağım. Çünkü chatte yani arkadaşlarımda çok az kişi aktif. Olsun. Gidelim bakalım burada kız var mı? Evet, şuradaki mesela Gamzeli diye bir kız. Tamam, bu geldi. Ponçik kız. Ponçik kızı hemen şöyle bir hediye yollayacağım abi. Giysilerden gir abi, hızlı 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 lütfen hızlı açın ben. Daha çok dripimiz var. Hediye ver dedim. Hediye ver dedim abi. Ponçik kız. Hemen ponçik kız yazıyoruz abi. Sana bir hediye gönderdim, bakar mısın? Sen ya, açıl artık. Sana bir hediye gönderdim. Bakar mısın? Hadi. Lütfen hediyemi aç artık. Lütfen. Hızlı ol. Bu arada dediğim gibi Discord adresimize gelmeyi, Discord adresime gelip benimle konuşabilir, muhabbet edebilir, çekilişlerde katılabilirsin. Çünkü ben Discord'da çekilişler yapan bir insanım. O yüzden Discord'a gelmeyi unutmayın. Ve aşağıdaki kendi kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Şimdi sana tabii baksın. Tam baksın. Bak lütfen o hediyeye bak.
Çok merak ediyorum tepkisi ne olacak. Çünkü 13 kaç level bu kız? 13 levellik bir kız. Ay bir hediye. <laughs> Bana destek olun. Teşekkür ederim. Kız şimdi merak ediyorum ne tepki verecek. Enayi falan demiş aslında bize ama bilmiyorum. Demez ya, o kadar gittik direkt yolladık. Bu arada <laughs> ne oha. Cidden kızın tepki, yani tepkiler çok iyi abi. Cidden tepkiler çok iyi. Öylesine yollamıştım. Kız cidden mutlu oldu. Şimdi gizemli dünyası bak. Bunlar tanımıyor. Şu an hiçbir kızı tanımıyor. Arkadaşlar ekli değil. Direkt vereceğim abi direkt. Kafama göre herkese şu an veriyorum. Verdim gitti abi. Burada daha kaç tane dripimiz kaldı? Dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane daha dripimiz var. Çok var drip, çok var. Ok. Verdim abi. Hemen şu kıza da bir yollayalım mesaj. Sana dur. Sana bir hediye yolladım. Bakar mısın? Hayırlı olsun. Evet. Bu hediye yolladım. Yanlış yazmışım bir de üstüne. Yanlış yazmışım. Dur bakayım. Bu kız inşallah. Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkür ettim yeter. Çok teşekkür etme. Tamam teşekkür ettim bitti. Tamam. Şimdi bu kıza da baksın bir hediyesine artık. O hediyeye bir bak artık. <laughs> Herkesi de herkes bir yollayalım. Dur tamam. Hadi yolla. Hadi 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 hadi. Bu arada arkadaşlar bu video cidden like alın, cidden 1 milyon SC var. Sizin için bunu 895 bin SC indirdim. 10 tane. Bakayım da. Sen bak. Görürsün. Abi çok havalar çok sıcak ya. Normal ben pervane açıyorum odamda ama ses size çok kötü gelmesin diye pervaneyi de kapattım. Bir peki bakayım bak artık. Abi tam delemene gerek yok. <laughs> Deme. Boş ver. Güle. Güle güle. Kullan. Bu arada klavye sesi çok geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar çünkü klavyem biraz gürültülü bir klavye. O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdi bu kız daha bakacak. Şu kıza cidden yolladım. Bayağı da yollamışım yani. Erkek hesap, yani şu an bu hesapta erkek ekli yok. Bir arkadaşlık kankam var yani. O da şu an MS bıraktı, girmiyor. Onu yaparsan da görmez zaten. Bakmam bu kadar uzun mu sürdü? Dur bakayım, baktım yazacağım. Baktım, baktım. Oğlum yanlış kızı yollamayak lan. Kız bakmadı. Çok sağ ol.
Daha 5 tane var abi. 5, 5, 5 tane var. <laughs> Yani yaha. Çok teşekkür. Bunlar kız fix şeyleri. Ya diye yaha diyorlar. Neyse. Güle güle kullan diyelim. Bu kızdan da gidelim. Bu kızı kapatalım. Şimdi başka kız var mı? Şöyle bir uçan birisi, o kim? Ha tamam, uçan kıza yollayalım hadi. Uçan kıza yollayalım. Uçan kuş. Ne alaka lan, dur neyse. Giysiler kısmından yine görüyoruz. Bu 5 tane dripten bir tanesini ona yolluyorum. Kaldı 4 tane. Aga be. Diğer hepsi. Çok kibar. Canım. <laughs> Canım olduk. Aa, kızın adı Alparslan mı? Olabilir, tamam, karışmıyorum. Sana bir hediye gönderdim. Bakar mısın? Evet. Olivia Rose. Evet, ortağıyım. Kalp atalım. Bu konu kapansın. Canım devam lütfen. Kapıyı konu kapansın. Hemen bak artık şu hediyeye ya. Olsun. Kalsın. Kullanırsın. Kullanırsın. Neyse tamam abi, bu kız zaten cevap vermiyor. Verir la. Başka bir kıza geçelim. Başka bir kıza geçelim. Burada zaten başka pek kız yok. Kalmamış. Red Girl ne abi? Tamam, Florida Paten'i yolumuzu tutalım. Ondan sonra mağazaya gideriz. Orada kız bulamazsak mağazaya gideriz. Ama da erkeklere de veririz. Bakalım ne diyecekler. Neyse bu kızdan sen mi kısa film yapacaksın? Hayır. Ben çekiliş falan. Tamam. <laughs> Abi neden tam bekliyor kız, anlamadım. Neyse. Aha geldi. Burada bak, burada Melike diye bir kız var. Bak. Bu kız net mutlu olur bak. Bu kız çok mutlu olacak. 17 level. Bu kız hemen bir yolluyoruz hemen hediyesine. Yolla yolla, seri de yollayalım. Bu arada arkadaşlar böyle size drip yollamamı istiyorsanız lütfen bana arkadaşlık isteği yollayın. Dur, 0 TL bak. Para konuşuyorlar. Para konuşmayın. Boş verin parayı. Ben şimdi sana hediye göndereceğim. Sana hediye gönder. Yanlış yazmazsan bile, bir de oyun kasmasa. Yani. Şimdi buna da hediye gönderip bakar mısın ama Alparslan tamam bebek demiş. Çok teşekkür ederim. Tamam, kalbimizi yollayalım. Defne diye bir arkadaş bana boş mesaj mı yolladı? Oha. Yine bir mesaj yolladı.
Tamam. O kız tam teşekkür ettim. Melike de yazar abi. Bunlar çok pek cevap vermiyorlar. Neden bilmiyorum. Şimdi ben buradan kimi yollayayım? VIP bir kız var burada 29. Buna da yollayalım bakalım. Adı Slayer Prince. Onu okuyamıyorum. Öyle bir kız. Ona da bir drip yollayalım. Abi son iki tane dripimiz kaldı. Bak son iki tane drip. Çok heyecanlıyım. İnsanları böyle mutlu etmek benim hoşuma gidiyor. Hemen yazalım kıza. Sana bir hediye gönderdim. Bakar mısın? Bir dakika AFK'yım. Bu yeni, yeni geliyor galiba. Bu galiba hediyesine bakacak şu an. Çıkarsa hediyesine bakacaktır herhalde. Neyse. Bakar mısın dedim. Bak bak yazdı, bakarım. Aha. İçimden geldi. Bu arada kesinlikle videoda olduğumu söylemem çünkü bilmesinler videoda olduğumu. Ay ne yapıyorum? Melike'ye bakalım biz. Melike de yazdı çünkü. Baksın bakalım hediyesine. <clears throat> İyi ki inşallah beğenir yani, ne diyeyim. Şu an dibimde bir tane maskeli bir kız var. Herhalde koronadan dolayı maske takmış. Güle. Ayos. Güle. Neden verdin peki? İçim. Geldi. Bakayım bu. Ya. Abi kıza neden şey ya? Neyse bu konuyu sadece sorgulamayacağım. Hemen kalp atalım şu. Az kalsın bilgisayarı kapatıyordum abicim. O yüzden şöyle bir. Bu arada tekrar teşekkür ettim. Ben de şu an bir kalp yollayayım. Herkese kalp yolluyorum buradan. Bu videoyu izleyenlere de kalp yolluyorum. Dur hemen şöyle şunu bir kapatalım. Son iki tane dilimimiz kaldı. Bu yüzden mağaza 8 seviyesine gideceğim. Çünkü orada daha çok insanlar var. Orada çok insanlar takılıyor o yüzden. Tabii yüklenirse yüklen artık. <laughs> Oha drip verdiler abi. Tamam şu iki tane erkeği yollayayım ya. Ya da bunu dur şu yok kafam karıştı. Bunlar neden sütlü kaşar peyniri var? Cheddar peyniri. Neyse şu kızı hemen bir yollayalım. Adı okunmuyor. O yüzden yollayalım direkt. Karbondioksit. Ha tamam. Şimdi son bir dribimiz kaldı. Onu da yollayalım artık. Hediye verip yollayalım. Hemen bu kıza yazıyoruz. Diyoruz ki hediye yolladım bakar mısın? Hediye yolladım bakar mısın? Rica etsem. Bu kıza yazdık. O kızın tepkisini alacağım arkadaşlar.
Evet, bir de şu kız yolladı. Dedik arkadaşlık isteği yolladı. Ben bu kıza bir drip yollayacağım abi. Ben bu kıza bir drip yollayacağım. Dur bakayım. Son bir drip kaldı ve onu da yolladım. Şu kızın iki tepkisini aldıktan sonra videoyu bitiririz. Dur bakalım şimdi. Sana hediye yolladım. Bakar mısın? Anladım, teşekkürler falan filan. Bu kız oğlum, bu kız takmadı beni pek. Çok üzüldüm şu an. Neyse. Sana hediye oldum, bakar mısın? Bak, inşallah bakar ya. Bilmiyorum. Bunlar baka dursun arkadaşlar. Biz de bir konu hakkında konuşalım. Geri gelelim. Arkadaşlar böyle daha çok video istiyorsanız like atın ve bu kanala abone olun. Ve daha fazla istediğiniz böyle bir tarzda videolar varsa, yani çekmemi istediğiniz çekiliş videoları olsun, şunları dağıt derseniz dağıtırım. Yani bunları altı yazın abi. Ne dağıtmamı istiyorsanız yazın, herkese dağıtacağım. Beni arkadaşlık eklerseniz de cidden böyle hediyeler kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ve Discord sunucuma gelerek de benimle konuşma hakkı, çekilişte de oradan da katılabilirsin. Ya sen çok tatlısın. Utandırma. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşmek üzere. Beğendirmeyi, yorum atmayı unutmayın. Size hoşça kalın ve bay bay.